Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere emekliler bu ay, yani bu yıl zamlı maaşlarını alamadılar. Ve bu durumdan dolayı emekli halkımız gerçekten de çok üzgün. İktidar şu anda ne yapıyor? Yani emeklilerimize hiçbir şey yok ama memura ve şeye yüzde yüzlük bir zam var. Yani bütün memurlar zam alırken emekliler anca oturuyor ve pazarda, markette adeta kan ağlıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz geçen haftalarda TÜİK son enflasyon rakamını açıklamıştı ve bu açıklamadan sonra emeklinin alacağı zam belli olmuştu. Yani o da yüzde yirmilik bir zamdı. on bin lira emekli alan bir emekli S S K ve Bağkur maaşı on iki bin beş yüz liraya yükselmişti. Ve sonradan anlaşıldı ki birçok emeklinin bu zammı alamayacağı öğrenildi. Ve bu durum gerçekten can sıkıcıydı. Çünkü emeklinin hakkı zaten yenmişti. Biliyorsunuz emeklinin A B O düzenlemesi ve A B O beklentisi vardı. iki bin beş yılında A B O düzenlemesi getirilerek emeklinin yüzde yetmiş beşten emeklilik bağlı, bağlama oranı yüzde otuz beşlere çekildi. Bu da emeklinin aylığının şu zamanda düşük olmasının ana sebebi budur arkadaşlar.
Şimdi sözünü kesmek istemiyorum da yazık değil mi bu emekliye? Ne bileyim böyle hani sanki on bin lira alıyor değil mi şu anda emekli?
Tabii. Evet, en düşük emekli maaşı on bin lira.
Yani on bin liraya ne yapabilirsin ki? Dün markete girdim. üç bin lirayla çıktım. Yani inanmazsanız hiçbir şey de almadım ya. Bir yağ aldım. Bir yumurta aldım. Yani ufak tefek. Sucuk bile alamadım ya. Sucuklar zaten üç yüz lira olmuş çıkmış.
Evet arkadaşlar, şunu dikkat çekmek istiyorum. dört milyona yakın emekli var. Onlar on bin lira alamıyor. Yani dul ve yetimler hala beş bin beş yüz ve yedi bin beş yüz lira alan dul ve yetim maaşları var. Bu gerçekten Türkiye şartlarında çok ürkütücü bir rakam. Gerçekten şu an Türkiye'de açlık sınırı yirmi binin alt üstünde.
Evet evet çok kötü.
Şu an bir emeklinin on bin lira maaşı ile yapabileceği hiçbir şey yok.
Ya sence ne yapabilir? Dün ev sahibi ev sahibi geldi.
Emekli, hadi diyelim
Kirayı yirmi yaptı. Şimdi ne yapabilirsin? En düşük ev şu anda on bin lira. Girilmeyecek. Yani köy evi ya. Ben köy evinde oturacak olsam zaten arkadaşlar köye giderim. Yalan, yalan mı?
köyde evimiz olsa eve gideriz tabii. Köye gideriz. Ama tabii köyde evimiz olmadığı için o haktan da mahrumuz.
Köyde evimiz de yok.
Şimdi pazara gidiyoruz. Daha dün gittim pazara.
Evet. Ne kadar harcadın?
Ya sadece domates için kırk dakika dolaştım domates fiyatına bakmak için. Orada otuz sekiz yazıyor, kırk var. Yani en uygunu hangisi diye bakıyorum ya.
He. İlk başta bütün pazarı geziyorsun değil mi?
Tabii.
Bütün
Geziyorum. Bir domates için kırk beş dakika dolaştım. En ucuz domatesi nerede bulabilirim diye.
kırk lira mı? Domates o kadar değildi sanki ya. Sanki
kırk lira elli lira arasında şu an salatalık elli lira, patlıcan elli lira.
biz geçen gün beş liraya mı aldık, on liraya mı aldık? O farklı mıydı ya?
Ya sen beş liraya on liraya dediğin yıllar iki bin beşli yıllar, sen, sen geride kalmışsın ya.
Farklı bir şeydi galiba. Aynen. Ha ha, ulan ben işte kafa gidiyor artık benim. Ben artık gelen zamlara kafa kaldırmıyor. Kafam iyice gittikçe gidiyor. Yani artık yakında ne olacağız bilmiyorum.
Evet. Yani burada emeklinin sesi olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutun, unutmayın. Çünkü biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz artık. Biliyorsunuz emekli maaşını geçinilecek gibi bir durumda değiliz. Yani günü nasıl geçiririz?
Sen E Y T'den emekliydin değil mi?
Tabii. Evet, emekliyiz.
Senin yaş kaç? Sen kırk.
kırk altı.
Allah helal olsun. E Y T'den emeklisin ama kaç para alıyorsun? on bin lira mı?
on bin lira.
Abi ya on bin lirayı ne yapabilirsin ki?
Ne yapasın? üç tane çocuk var. Okuyor. Ev kira.
Bende de dört tane çocuk var.
Ne edeceğiz?
Abi ben böyle olmaz.
Kimi alacağız?
Ben her gün anksiyete krizleri geçiriyorum. Her gece. Her gece. Yani nasıl olacak? Nasıl gidecek? Ben bu krizleri geçirmek zorunda mıyım?
Artık ben de çocukları oğlum şunu şu zamanda alırız. Ya ertelemekten bıktım. Çocuğun bir isteği oluyor. Şu zaman alırız. Sonra bakarız. Sonra yaparız. Sonra bakalım demekten ben de artık geceleri yastığı koyduğum zaman üzülüyorum. Yani şimdi
Benim hanım bile beni terk edip gitti ya.
E Y T'den emekli oldum diye herkes belki tepki gösterebilir ama arkadaşlar ben on sekiz yaşındayken sanayide eşek gibi çalışmaya başladım.
on bin lira para mı dedi.
Bir fiil. Hiç durmadan. Çünkü babam ölmüştü. Anneme bakmak zorundaydım. En büyük evladı benim. E ne yapacağım?
Başınız sağ olsun. Gerçekten çok zor.
Sanayiye gittik, eşek gibi çalıştık. Bir fiil.
Evet evet.
Çalıştığım parayla kendi düğümü kendim ettim.
Allah rahmet eylesin.
Öyle babadan kalma, anadan kalma bir şey de yok. İşte herkes E Y T'den emekli etmeseydiniz E Y T. E Y T'li kardeş primini ödedi. Devlet olan primini ödedi.
Aynen öyle.
Bedavadan emekli olmadı. E biz nasıl olduk?
Doğru diyorsun.
Biz doksan dokuz ayın Nisan ayında girdik. Bir ay sonra dediler ki şu aydan sonra dediler emekli yaşı elli beş çekildi.
Tek emekli oldum. Hmm.
E, şimdi oldu mu?
Olmadı. Ya şimdi burada haksızlık da var.
Ya olmadı. Tabii.
E şimdi senden daha önce girenler ya da ne bileyim E Y T'den faydalanmayan insanlar da var.
Ya benden bir ay önce giren adam emekli oldu. Ee, kaç yıldır maaşını alıyor.
E, o adamın da bir ay sonra da emekli olması lazımdı ama böyle bir şey olmaz.
Ben
Yani çok şey. Zaten emeklilere verilen para zaten çok az. Ev kirası on bin lira. E, hatta bırak on bin lirayı ya. Adam yüzde yüz elli zam yapıyor.
Altı buçuktan mesela beş liradan adam on beş lira yapıyor. Lan emeklinin maaşı zaten on bin lira. E bu adam beş bin lirayı, geri kalan beş bin lirayı nasıl bulacak? Bulamaz ki.
Nereden geçinecek?
Nereden bulacak? Bu adam ışıklara mı çıkacak akşam vakti? A- Hani Allah korusun başka işlere mi girecek? Ne satacak?
Yani şu, affedersin, şöyle bir deyim vardı. Ya önceden biz bayramlarda, seyranlarda çoluk çocuk geldiği zaman dedeler, ebeler çıkarırdı oğlunun, damadın, torununa bayram harçlığı verirdi. İnan öyle bir durum geldi ki ya o analar, babalar torunlarını böyle sevinsin diye bayram harçlığı veren analar, ebeler, dedeler ya torunlarından para alır oldular ya.
Vermez. Öyle.
Bu durumu düştü abi.
Çocuğun aynen öyle. Neden?
Torunlarına harçlık veren ebelerimiz, dedelerimiz torunlarından harçlık alır oldu.
Çünkü
Budur.
bu, bu doğru doğru.
Söz bu.
Çok çok yazık gerçekten, nereye gidecek bu iş bilmiyorum ama yani buna bir kesin çare bulunması lazım. Buradan İçişleri Bakanımıza ve Ekonomi Bakanımıza sesleniyorum. Lütfen emeklilerin sesini duyun. Emekliler çok zor durumda.
Evet arkadaşlar, gerçekten zor durumda. Çünkü e, Türkiye'nin hayat pahalılığı çok hissediyor. Her kesim hissediyor. Biliyorsunuz asgari ücrette on yedi binle kaldı. Ama hiç kimse asgari ücrete zam geldi, emekliye zam geldi demiyor. Zamlar ardı ardına geliyor. Hiç bu konuda milleti anlamıyorlar. Yani emekli şu an ekmeğin tanesi on lira.
Evet.
İki evli çift.
Evet evet doğru.
Günde iki ekmek yeseler yirmi lira.
yirmi lira. Bunun ama akşamı da var bu işin.
Bir tas çorba.
Akşam da yiyecek.
Hayır abi, şimdi artık biz şey yapıyoruz. Porsiyonları küçülttük. Ee, kemerleri sıktık artık.
Kemerleri sıkın arkadaşlar. İyice sıkın. En ilk baştaki düğmeye getirin. Ondan sonra yetmezse birkaç delik daha açın. Kemerciye gidince orada hemen delik deldiriyorsunuz. Böyle ama açarken üç santim beş santim aralıklarla açın ki daha sonradan tekrar delik deldirmeye gitmeyin.
Tabii. Tabii. Vallahi işimiz zor.
Neyse.
Yani ben muhalefetten şunu istiyorum. Gerekli adımların atmasını, bütün muhalefetin bir olup gerekirse yani hepsi bir olup toplanıp hükümetle baş başa görüşme yapıp bir protesto manifesto yayınlayıp ya da bir erken seçim gibi bir şeyleri dillen, dillendiriyorlar şu an zaten de.
Evet evet. Tabii.
Özgür Özel Bey geçim olmazsa seçim olur diyor ama ben pek de muhalefete güvenmiyorum arkadaşlar.
Evet evet doğru.
Herkes kendi siyasetini yapıyor gibi yani. Ha işte biz sizi düşünüyoruz da düşünmüyoruz gibi bir olay düşünüyorlar.
Tabii tabii.
Çünkü Özgür Özel Bey'in ana gündeminde ne vardı? Biliyorsunuz milletvekillerinin özlük haklarıydı.
Tabii.
Koskoca muhalefet partisinin düşündüğü e, gündemi neydi arkadaşlar?
Değil mi?
Tabii. Sana katılıyorum.
Milletvekillerin özlük hakları iyileştirmesiydi.
Özlük hakları.
Ya kardeşim bu ülkede
Ya bu ülkede milletvekili ne yapıyor yani? Şimdi emekçi çalışıyor, gecesini gündüzüne katıyor. İnşaatlarda, orada burada. Asıl memlekete faydalı olan insanlar aslında bunlar.
zor şartlarda ailesini bırakarak ailesini görmeyen, zırh evi geçindirmek için ailesini iki saat üç saat gören işçilerimiz var. Hayatını evlatları için adayıp ama evladının yüzünü iki saat üç saat görüp de ondan sonra yatağa girip tekrar işe gidip öyle insanlar var.
Evet, evet.
Aile hayatı sadece bu değildir.
Doğru.
İnsanların gerçekten tatile de ihtiyacı var, gezmeye de ihtiyacı var, seyahat etmeye de ihtiyacı var.
Tabii her şey
Ailesiyle birlikte bir restoranda oturup bir yemek yiyip bir hatıra çektirmesi de vardır ya.
tabii. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz böyle videoları yapacağız. Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın. İnşallah emekli hak ettiği değeri ve parayı görür.
İnşallah sesimizi de bir gün duyuracağız.